Timur Soykan, yirmi bir Ağustos iki bin yirmi dört, BirGün. Çocuk çetesi bir çocuğu öldürdü. on yedi Ağustos iki bin yirmi dört Cumartesi günü saat on sekiz elli. İstanbul Sarıyer'de Ayazağa Mezarlığı'yla helikopter pistinin arasındaki boş alanda yirmiden fazla çocuk vardı. Hepsi buraya motosikletlerle gelmişti. on beş genç, on altı yaşındaki lise öğrencisi Emir Koçan'ın üzerine saldırdı. Yumruk ve tekmelerle öldüresiye dövdüler. Bu sırada bazıları Emir'in dört arkadaşını tutuyor, kavgayı ayırmalarına izin vermiyorlardı. Ağır darbelerle sarsılan Emir son kez güçlükle ayağa kalktı. Bu sırada saldırgan çocuklardan biri yaklaşıp Emir'e tekrar kafa attı. Yere düşen Emir hareketsiz kalmıştı. Nefes almıyordu. Onun arkadaşları sinir krizi geçirip çığlıklarla yardım istedi. Ambulans gelirken motosikletli çok sayıda çocuk yerleşim yerlerine doğru kaçıyordu. Hastaneye kaldırılan Emir'in kalbi durmuştu. Acil müdahaleyle çalıştırılan kalbi sadece bir gün dayanabildi. on altı yaşındaki çocuk diğer çocukların korkunç şiddetinin kurbanı oldu, hayatını kaybetti. Emir hastanede yaşam savaşı verirken polis hastane önünde onun arkadaşlarının ifadelerini alıyordu. Saldırı sırasında Emir'in kuzeni U B T, beş arkadaş Ayazağa helikopter pistinin yakınındaki boş alana video çekmek için motosikletle gittiklerini anlattı. on beş kişilik motosikletli grubun da burada olduğunu anlatan on dört yaşındaki U B T korkunç anları şöyle anlattı. Emir Instagram'da bir fotoğraf paylaşmış. Bu fotoğrafta duvarda Ayazağa kedileri geliyoruz yazıyordu. Bu kalabalık gruptan Y Ş fotoğrafı göstererek Emir'le tartıştı. Y Ş Emir'e kafa attı ve darp etmeye başladı. on on beş kişilik grupta Emir'e vurmaya başladı. Bizim ayırmamıza engel oldular. Bana kimse vurmadı. İ C Emir'e yumruk atıyordu. Diğer vuran şahısları tanımıyorum. En son Y Ş Emir'e bir kez daha kafa attı ve Emir bayıldı. Emir'le birlikte video çekmeye helikopter pisti yakınlarına gelen arkadaşlarından biri Ö M D'ydi. O da dehşet anlarını şöyle anlattı. Y Ş kafa attı, daha sonra yumruklamaya başladı. İ C, F A T de yumruklarla vuruyordu. Diğer on on beş kişi de saldırdı. Emir baygın yerde yatarken F A T öldürür gömeriz bana ne dedi. Zanlı çocuklarsa bütün suçlamaları reddedip şans eseri olay yerinde bulunduklarına dair ifadeler verdi. Çocuklardan birinin son bir yılda yedi suç kaydı vardı. Diğerleri de suçlamadan kurtulmak için nasıl ifade vermeleri gerektiğini iyi biliyordu, birbirlerini suçladılar. Bu ifadelerin ardından on altı yaşındaki Y Ş, on yedi yaşındaki İ C, on beş yaşındaki F A T ve on beş yaşındaki Ş A tutuklandı. Diğer saldırganların belirlenmesi için polisin incelemesi devam ediyor.
Emir'in öldürülmesini sadece bir grup çocuğun vahşeti diyerek açıklamak mümkün değil. Toplumda şiddetin bir salgın gibi yayıldığı gerçeğiyle karşı karşıyayız ve bu ülke başını iki ellerinin arasına alarak bize ne oluyor diye sormalı. Emir Koçan'ın ölümüyle ilgili soruşturma sürüyor ve kısıtlı bilgilere sahibiz. Ama tutuklanan çocuk zanlıların kimliği, sokaktaki çeteleşme ve şiddetin nedenleri hakkında ipuçları veriyor. İlk olarak göç gerçeği var. Zanlı çocukların hepsi İstanbul'a göç eden ailelerin çocukları ve doğum yerleri İstanbul. on altı yaşındaki Y Ş'nin ailesi Trabzon'dan göç etmiş ve Gazi Osman Paşa'da doğmuş. on yedi yaşındaki İ C ve on beş yaşındaki Ş A ise Giresun'dan göç eden ailelerin çocukları. İ C Şişli, Ş A ise Eyüp doğumlu. F A T ise Gazi Osman Paşa'da doğmuş. Hepsi bir dönem gecekondu bölgesi olan, artık gökdelen rezidansların yükseldiği Ayazağa'da yaşıyor. Yanı başlarında lüks hayatlar varken mahalledeki çocukların büyük çoğunluğu geleceksiz. Bu çocuklar lüks hayata giden yolu TikTok'taki suç örgütlerinin paylaşımlarında görüyor. Çeteler lüks otomobillerin içinde silahla tur attıkları videoları sosyal medyada paylaşırken insan kaynağı konusunda hiç sorun yaşamıyor. Acımasızlık ve şiddet çocukların kendilerini çetelere kanıtlayacakları özelliklere dönüşüyor. Uyuşturucu kullanımıyla birlikte çeteleşmenin yolu ardına kadar açılıyor. İstanbul'da görmezden gelinen bir uyuşturucu salgını yaşanıyor. Kolombiya'da üretilen kokainin parasıyla yerel çeteler arka sokaklarda tetikçiler yetiştiriyor. Suç düzenine özenen çocuklar kendi çetelerini büyütmenin hayallerini kuruyor. Scooter motosikletlerle konvoylar yaparak güç gösterisinde bulunuyorlar. Eskiden eğitim bu girdaptan çıkmak için bir şanstı ama eğitimin özelleştirilmesi ve devlet okullarının hali bu ihtimali de ortadan kaldırıyor. Emir'i öldürdüğü suçlamasıyla tutuklanan on altı yaşındaki Y Ş ortaokul mezunu. Ehliyetsiz kullandığı motosikletle tekel bayinde paket servisi yapıyor. on yedi yaşındaki İ C de Y Ş ile aynı yerde ehliyetsiz motosiklet kullanarak paket servisinde çalışıyor. Lisede okuyor. on beş yaşında Ş A da ortaokul mezunu ve kağıthanedeki bir otolastikçide çalışıyor. on beş yaşındaki F A T ise lise öğrencisi. Cinayetin yaşandığı yere her gün motosikletle on sekiz yaşından küçük çok sayıda çocuk geliyor. Bu bölgede daha önce de çok sayıda kavganın yaşandığını bölgedekiler anlatıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sokakta, okulda, evde ve siyasilerin dilinde şiddet meşrulaştırılıyor. Dünyanın mafyası Türkiye'ye akın ederken iktidardaki partilerin liderleri suç örgütü liderleriyle fotoğraflar çektiriyor. Mafya liderlerinin siyasiler, emniyet müdürleri, komutanlar, savcılarla görüntüleri ortalığa saçılıyor. Suçlularla birlikte suçtan kazanılan paraya meşruiyet sağlanıyor. Mafyalaşma döneminde çocuklar bu bataklığın içinde suça sürükleniyor.
Tüm bunların sonucunda henüz on altı yaşındaki Emir hayattan koparıldı. Bu cinayetin sadece adli olarak değil, sosyal nedenleriyle birlikte aydınlatılması gerekiyor. Timur Soykan.